Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Kartopu evrimli çekilişli mücadelesini oynayacağız. Kartopunu seçmeye çalışacağım. Çünkü hani konumuz o zaten. Kartopu evrimini oynayabilmek. Rakip seçerse zaten yapacak bir şeyimiz yok. Son 3 maçım kaldı. Bir tane mağlubiyet hakkım var. Yani aslında mağlubiyet hakkım yok. Yenildiğim an bitiyor. Ama 100 taş verebiliriz. Sıkıntı yok. Sondaki flama da tatlı. Hani aman aman güzel değil ama tatlı. Almayı deneyeceğiz. Şimdilik bir hakkım gitti. Ne olur ne olmaz. Helikopter iyidir. Ulan helikopteri seçince şifacıyı seçesim geliyor direkt ya. Yani iksir golemi de bize ver tam olsun. Bu deste bir tık ona benzedi. Evet, bu arada evrimi rakip belirleyecek. Aster. Buz ruhuyla başlayalım. Bir şey atacak mı? Güzel şeyi vermiş bu arada bize. Dev goblini. Arkasına yığarız. Tabi bunu atarsam bunu atamam ama. Bunu atarım ama. Eğer gökten inecek bir şey yoksa bayağı vurduk. Güzel, bayağı vurduk. Oo, boşa gitti. Evet, bir o kadar da biz hasar yiyeceğiz. Güzel yerde dondurma. Şimdi bizi de geçti. Bir kere vursa aslında yeter diyecektim, yetti de. Ama rakip bayağı önümüze geçti. O dondurma 400 daha fazla hasar vermesine yardım etti. Hadi sol tarafa dönün. Tamam, teşekkürler.
Bunun büyük evrim biz rakibe ne verdik ha, dondurma. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu pek olmadı. Kurtarırsa bizi evrimli buz kurtaracak. Büyülerle kazandık. Yani zor maçtı harbiden. İçe doğru bir şey oldu ama tamam. Sıçış oldu ama aldık. 1'de 1. Bakalım 2'de 2 gidecek mi? Güzel. Güzel. Bize vermesi iyi oldu. Oho, Pekka Mega Golem. Mega Golem ne ya? <laughs> Mega Şövalye. Mega Golem. Yeni bir kart çıkarabildik. Rakipteki destelere bakıyorum da bilmiyorum ya. Pekka oynayasım geldi. Normalde bir megacıyımdır ama. Şöyle en düşük şeyimize başlayalım. Tamamdır. Mega'yı Pekka'ya yem edip sonra atağa çıkartacağız. Bu dondurma iki savaştır ne başımıza bela açıyor be. Yok, atılmaz. Pekka'nın canı yarı olsaydı atılırdı da. Ya. Hiç de sevmiyorum şunu. Başka ne kartları var görmediğimiz? Uzağa mı attım? Bir uzağa oldu sanki. Tamamdır. 1x'teyken zaten mezarlık atmaya çalışmamıza gerek yok. Böyle evrim de dönsün.
Çok küçük bir hasar verdi. O da dondurmanın hasarıydı. Bize yıldırım verdiyse kendisine roket almış olabilir. Dursu belki dondurmayı almıştır. Bilemiyorum. İki kez büyü de verdiyse. Yani yıldırım varken dondurma almak. Şurada Pekka'mız gelecek. Pekka'yı ama sonra hay, onun zamanını beklemiş. Oho, ne yaptım ben? Elim çok kaydı. Hala rakibe bir hasar veremedim. Ve mezarlık atacak bir şans da bulamadım. Yarası atacağını biliyorum ama yapacak bir şey yok. Artık bir mezarlık atmamız lazım yoksa ilerlemeyecek. Çok iyi oldu. Bir silahşör daha. Mega at. Mezarlık geldi. Tamam. Bu maç bizimdir diyebiliriz. Mezarlığı bekledik ya. Oyun sıkıştı yoksa. 3x'teyken de atılır yani. 2'de 2. Hadi o zaman 3'te 3. Bakalım olacak mı? Dartçıyımdır ben ya.
Yıldırımı alayım. Ho ho ho. Ben balon alırsam rakipteki küçük şeyler çok rahat durdurur. Bununla kendimize çekecek bir kart da olsaydı keşke. Oho, atıcıyı da verdi. Bir hortum, sadece o hortumluk. Şöyle gerilerden koyalım. Atak kartı ne olacak? Arkadan koyalım zaten o ara şu kafes gider. Dart Goblin'i harcamasak iyiydi aslında da. Şöyle yapalım. Bence mis gibi yıldırımla. Kartopunu biz bir maç kullanabildik, doğru. Bunun gibi arada bir atağa çıksak bu maçı alabiliriz. Havaya vuran fazla kartım olmadığı için de dardı pat diye çıkarasım gelmiyor balondan ötürü. Yapacak bir şey yok ki.
Başladı balonları atmaya. Yıldırımı da balon atmak zorunda kalıyorum. Oho, büyülere başladı. Buz ruhunu goleme atacaktım ama nasıl hata çıkacağız? Onu çözemedim. Güzel. Şöyle olması gerekiyor. Ancak böyle hasarları indirdik. Büyü döndürülecekse şöyle yapayım. Ohoho, mükemmel bir maçtı. Mükemmel. Kılı kılına sadece 8 canla. Abi büyü döndürecekse bende çok fazla büyü vardı. Flamayı da kazanmış bulunmaktayız. Evet, 100 taş harcarım diye düşünüyordum ama hiç gerek kalmadan da kazandık. Hemen şuradaki ödüllerimizi de alalım bu arada. Burayı fulllemiştim. Şöyle bu video özel şöyle tatlı bir hediye. Bas geç bas geç. Bunlar hep evrime dönüş şey. Ne kartıydı ya?
Ver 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 ver. 3 yıldız. Elit kart. Elit kart değil mi? Evet. Cık, İsmini nasıl unutuyorum? Dönüş dönüş dönüş. 2 yıldız değil. Şöyle bir 3-4 yıldız. Doğrusu bunu deyip hiç vermediği de oluyor. Ve evet, 2 yıldız. Dedik bir şey patlatır mı bize? Güzel bir taş veya işte evrimli parça, evrim parçası. Neyse ya. Biz flamamızı aldık. Hatta hani çok aman aman iyi değil de şunu da yükseltelim. Hani kısa ve öz bir video oldu. Hemen şu şeyimizi de alalım. Flamamızın arkasına bir şey koymamız gerekecek. Kullan. Arka plan tabii ki ona göre değil. Hayır. Hayır tabii ki. Daha böyle naif bir şey. Hayır. Belki. Hayır. Güzel, şimdilik olur. Başka bu da olur aslında. Güzel olmaz mı? Yılbaşı muhabbetine. Bu çok şey kaçtı ya. Aa, bu güzel. Duruma göre bunu seçeriz. Başka. Ama arkası güz, önü kış gibi oldu. Bir bakalım. Başka böyle karlı filan. Yeni gelenlerde belki bir şey vardır diyecektim. Hayır. Kesinlikle olmadı. Şu kış temalı. Aa, bu da güzel. Ama bunun da arka teması kış değil. Şunu seçelim ya. Şimdilik bu kalsın. Klan savaşında, yani klanda şu an çok fazla kişi attığımız için hani eksiğimiz var. Ondan dolayı klan savaşını herkes kazansa bile şu an yükseklere çıkamıyoruz. Bundan dolayı şu klanımızın bir etiketini de göstereyim. Hani olabildiği kadar hani klanınız yoksa gelebilirsiniz. Maksadımız 4 tane savaşı da yapın, çıkın. Hani illa kazanın diye bir zorlamamız yok ama ben günlük en kötü 400 puan bekliyorum herkesten.
Böylelikle hani tüm klan savaşı bittiğinde herkesin bir en kötü 1600 puan olmasını istiyoruz şu aşamada. Efsanevi Ligi az kaldı. Hala altın 3'teyiz. Altın 3 oluyor sanırım şu anki aşama. Altın 3'e geldiğimizde de artık daha bir kuralları üste çıkarır. Daha iyi oyuncular. Bakarız tabii ki mevcuttakilerine atma gibi bir durum yok. Kendileri klan savaşını yapmadığı sürece, yaptığı sürece bir atma durum olmaz. Onun dışında herkesi klanıma bekliyorum. İyi oyunlar, iyi seyirler. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim.